Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu videomda sizlere ortalama sekiz bin üç yüz elli T L bütçede yüz kırk dört hertz bir M S monitörü dahil benim gördüğüm kadarıyla bu piyasada alınabilecek en iyi fiyat performans kalite odaklı hazır sistem tavsiyesinde bulunacağım. Bazı arkadaşlarım benden orta segment sistem tavsiyesi bekliyordu. Ben de son zamanlarda genellikle giriş segment sistemine odaklandım ve orta yüksek segment sistemleri pek öneremez oldum. Sebebi ise arkadaşlar son zamanlarda orta yüksek segment sistemlerde kullanılan ekran kartlarının mining yüzünden fiyatları zirve yaptı ve haliyle stok sıkıntısı baş gösterdi. Bu yüzden orta yüksek segment sistem toplayamıyoruz arkadaşlar. Ya ekran kartı stoğu yok ya da var olsa da fiyatı çok absürt şekilde pahalı. Ortalama sekiz bin üç yüz elli T L bütçede monitör dahil bu hazır sistemi tanıtmaya geçmeden önce bir konuya değinmek istiyorum. Biliyorsunuz yaklaşık bir haftadır video atamıyorum. Sebebi ise halihazırda kullanmakta olduğum geçen sene iki bin dört yüz T L satın aldığım M S I beş bin yedi yüz X T ekran kartımı altı bin T L sattım. Neden sattım derseniz bin seksen p çözünürlükte birkaç oyun ve YouTube'a video editlemek için R X beş bin yedi yüz X T ekran kartının çok gereksiz olduğuna karar verdim. Fırsat bu fırsat deyip beş bin yedi yüz X T ekran kartımı sattım. Yerine M S I Mesh dört gigabayt beş bin beş yüz X T ekran kartını personel indirim hakkımla yaklaşık bin beş yüz T L bütçede aldım. Böylece dört bin beş yüz T L bütçeyi cebe atmış oldum. Ayrıca bu ekran kartı da birçok programda ve güncel oyunlarda işimi çok rahat görüyor. Her zaman söylüyorum arkadaşlar, sistem toplarken kullanmadığınız ve asla kullanmayacağınız hiçbir donanıma gereksiz para vermeyin. Çünkü teknoloji çok hızlı değişiyor ve ihtiyacınız kadar olan sistemlere odaklanmanızı istiyorum. Ben de zaten bu kanalda her videomda sizlere ihtiyaç analizi yapıp ona göre sistemler sunuyorum. Bana attığınız yorumları uzun yıllar bu piyasanın içinde çalışan abiniz ya da kardeşiniz olarak empati yapıp sizleri kendi yerime koyarak hiçbir sponsorluk almadan cevaplamaya çalışıyorum. Yani işin özeti sizler için en iyisini sunmaya çalışıyorum ve belirli bütçede en iyi sistemleri oluşturmanız için uğraşıyorum arkadaşlar. Şimdi fazla lafı uzatmadan yeterince uzattık biliyorum. Bu hazır sistemin bileşenlerini hızlıca tanıyalım. Sistemin ilk parçası işlemci olarak A M D tarafında Ryzen beş üç bin altı yüzün rakibi altı gerçek on iki izlek yapıda olan L G A bin iki yüz sokete sahip iki nokta dokuz temel frekans hızından turbo ile dört nokta üç gigahertz'ine çıkabilen on iki megabayt Smart Cache belleğe sahip çok ama çok uzun ömürlü program ve oyunlarda mükemmel işler çıkaracak Intel Core i beş on bin dört yüz F model işlemcisi olacak. Bu işlemci bu piyasada orta segment sistemlerin son zamanlarda vazgeçilmezi oldu diyebilirim arkadaşlar. Anakart olarak ise çift kanalda maksimum altmış dört gigabayt iki bin dokuz yüz otuz üç megahertz RAM desteği sunan, ayrıca M iki S S D yuvasına sahip Gigabyte markasının H dört yüz on M chipsetli S iki H model anakartı olacak. Bu anakart bu sistemin yükünü ve parçaların birbiriyle olan uyumluluğunu sonuna kadar besleyecek düzeyde stabil ve sorunsuz bir kart diyebilirim.
Sistemde kullanılan belleklere göz attığımızda halihazırda gelen G I L markasının sekiz çarpı iki toplamda on altı gigabayt olacak şekilde S L on altı gecikme değerine sahip üç bin megahertz A M D Edition model RAM'leri olacak. Toplamda on altı gigabayt RAM sistem için çok yeterli olacaktır. Fakat bu sistemde işlemcimiz maksimum iki bin altı yüz altmış yedi megahertz RAM desteği verdiği için bu RAM'leri bu hızda kullanacağız arkadaşlar. Ekran kartı olarak ise A M D'nin en eski sağlam partneri olan Sapphire markasının A M D R X beş bin altı yüz X T chipsetli dual fanlı kalın soğutma bloğuna sahip Pulse modeli olacak. beş bin altı yüz X T ekran kartı bin seksen p oyunculukta biçilmiş kaftan diyebilirim. Ayrıca bu ekran kartının rakibi Nvidia tarafında R T X iki bin altmıştır arkadaşlar. Bunu da belirttikten sonra geçelim S S D'ye. S S D olarak ise arkadaşlar Türkiye'de pek sık görmediğimiz ve aşina olmadığımız fakat yurt dışında çok satan ve performans konusunda birçok uygulama ve programda üst segment M iki S S D'lerin hemen arkasında yer alan iki yüz elli altı gigabayt kapasiteli iki bin megabayt okuma, bin iki yüz megabayt yazma değerlerini bizlere vaat eden Adlink markasının N V M E M iki S S D olacak. Bence bu S S D'yi olduğu gibi tercih edebilirsiniz arkadaşlar. Ayrıca bu S S D bizlere beş yıl garanti veriyor. Kasa olarak ise arkadaşlar dört adet on iki santim R G B'li fanla beraber gelen önü full mesh yapılı mid tower kasası olan Ranker Cygnus V iki siyah tempered glass cam panelli geniş kompakt tasarıma sahip kasası olacak. Diğer seçeneklere sunulan kasaları bence almanın pek anlamı yok. Güç kaynağı olarak ise arkadaşlar bizlere halihazırda sunulan kendi sistemimde de bir buçuk senedir kullandığım Sharkoon markasının S H P altı yüz elli V iki seksen Plus model güç kaynağı olacak. Böyle orta segment sistemler için en ideal seçim olarak duruyor şüphesiz. Monitör olarak ise arkadaşlar bizlere sunulan L G markasının yüz kırk dört hertz bir M S yirmi üç nokta altı inç yirmi dört G L altı yüz F B model kodlu monitörü olacak. Bu monitör beş bin altı yüz X T ekran kartımız ile rekabetçi oyunlarda maksimum yüz kırk dört hertz yenileme hızı ile çok ama çok akıcı bir seyir keyfi sunacaktır bizlere. Şimdi sistem bileşenlerini incelediğimize göre bu sistemin bin seksen p çözünürlükte ultra görüntü kalitesinde almış olduğum notlara göre günümüz oyunlarında verdiği ortalama F P S değerlerini birlikte görelim.
Now we won't go back home today eh, until the very last hour. We still got few more days to slay. Eh. It's gonna get so much louder. Now we're here to take control over your body and over your soul. We're gonna take back everything and lose it all. Lose it all. We lose it all. Feel it in your arms, feel it in your legs, feel it on your fingertips and feel it in Head. Just let your body go. Just let your body go. Just let your body go and move to the rhythm. I wonder what went wrong today. Why do I feel like I linger? Linger between the words to say, to say the words you remember.
I'ma turn it up and then I'm gonna take it down. I'ma turn it up and then I'm gonna take it down. I'ma turn it up and then I'm gonna take it down. Give it to me like I'ma turn it up and then I'm gonna take it down. I'ma turn it up and then I'm gonna take it down. I'ma turn it up and then I'm gonna take it down. I'ma turn it up and then I'm gonna take it down. I'ma turn it up and then I'm gonna take it down. I'ma turn it up and then I'm gonna take it down. I'ma turn it up and then I'm gonna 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 turn it I'ma turn it I'ma turn it I'ma turn it I'ma turn it up and then I'm gonna take it down.
Evet arkadaşlar, yüz kırk dört hertz monitör dahil bir adet hazır sistemimiz bu şekildeydi. Orta segment bin seksen p çözünürlükte canavar sistem arayanlar varsa eğer bu sistemi almalarını şiddetle tavsiye ediyorum. Bambaşka fiyat performans odaklı sistem toplama videolarından haberdar olmak için kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Ayrıca sistem toplama konusunda az da olsa sizlere yararımız dokunmuşsa bu videoyu beğeni atarsanız çok sevinirim.
It's all about humanity.
Kendinize iyi bakın, hoşçakalın.
About human. All about. It's all about humanity.